Kedi nerede? Kedi, kedi nerede?
Biraz önce misafir odasındaydı. Yok mu orada?
Yok, normalde çoktan gelmesi lazım.
Duman! Uyurdur bir yerlerde. Buldun mu? Tanem. Buldun mu kedi? Misafir odasındaydı ya biraz önce.
Duman nerede?
Aşkım uyumuştur bir yerde.
Bilgisayarda yazacağımı gösterecektim. Ne?
Dolaba falan mı girdi? E ama saklanıyor öyle arada.
Benim sesimi duyuyorsam çoktan gelmesi lazım. Duman.
Ben gel vereceğim.
Çıktı mı?
Şey dökülmüş.
Ne dökülmüş? Sos mu?
Hmm.
Aa.
He? Nereye gitti dedi.
Balkona mı çıkmış?
Nerede? He? Balkona çıkmış.
Ben çamaşır asmıştım. Belki o zaman çıkmış olabilir. Yo, biraz önce. Beş dakika anca oluyor.
Yani bir saat.
Bir saat değil kızım, biraz önce astım ya.
Beş dakika bir saat demek.
Ne?
Galiba.
Niye öyle karardı?
Lan Hani köpek ıslanmış da.
Hadi otur sen de sonra. Valla.
Şeye çıkmıştı.
Yeni bir günden merhabalar. Kalktım ben. Ee, tanem annemde kalmıştı. Anneme geçiyorum. Yağmur yağıyor. Şöyle deren olmuş. Şimdi Annemler beni bekliyorlar. Geldi.
Hoş geldin.
<laughs> Ay şuna bak.
Sen, sen niye bıraktın bu işi?
Ben çekmeye başladım yine.
Bu YouTube işini niye bıraktın?
Oturduk, sohbet ettik şimdi. E, tanemi aldım. Gidiyoruz, sanırım yağmur yağıyor. Tanem yağmur başladı yine. Yağmur başladı yine.
Ha, dolmuşla götürürsün.
Hafiften çise var.
Bayağı ses geliyor ama.
He.
Çok ses geliyor. Ha?
Araba, araba.
Evet çise. Siz nasıl gideceksiniz?
Yürüyerek gideceğiz mecbur.
Sen küçüğü getirseydin motoru.
Anne bu yağmurla nasıl gidiyorum?
Ama motorla da gitsen gene başın.
Tamam, bu yağmurla nasıl gidiyorum?
Ha. Şimdi nasıl gideceksiniz?
Lütfen. Şimdi eve geçeceğim. Hiç çık çıkasım yok. Evde uzanasım var tanem.
Ama o buluşmak istiyor Serra ile.
Evet.
Serralar gelmiş, onlarla buluşmak istiyor. Meleğin oraya.
Ta Kader arayayım da Kader bize gelsin aslında.
Ee, çocuğu alsın Kadir gelsin bir ara. Demek aramaktan vazgeçtin galiba.
Evet vazgeçtim.
He.
Şimdi gideriz de bizimkilerden biri gelir. Alır bizi.
Nasıl sizinkilerden biri?
Şey Erkan veya şey beni oradan alır işte.
Alır mı?
Hı hı.
Ha. Baran gelsin alsın sizi.
Aynen. Bakıyorum.
He.
Hatta daha eve hiç gitmeyeyim ya. Buradan dolmuşa bineyim direkt oraya geçeyim.
Evet, öyle dedim ben de.
Yağmur yağıyor.
Daha yürüyerek niye eve?
Normalde motor alacaktım ya. Hı hı, evet.
Saçmalık eve gitmek yürüyerek.
Öyle yapayım.
Ablamın bir hırkası daha var, hastayım bizim öbürünün.
O zaman poşet ver de poşete koyayım. Böyle elde olmaz ki. Değil mi? Aynen.
Ne?
Böyle elde olmaz diyorum.
Geçen hırkasını burada bırakmış. Ben poşet vereyim, kim arıyor?
Ha, tişörtü de orada. Bir şey olmaz. Sen evet poşet ver.
Annem ben. Sen babama söyle o zaman. Ya işte sen söyle daha.
Vallahi öyle.
Ya. Anne az şuna söyle.
<laughs>
Söyle. Yürüyerek mi geleceğiz? Yürüyerek.
Tamam.
Çünkü biz daha eve geçmeyeceğiz.
Al. Bunu halloldu mu? Ben
Kime?
sana.
Sık.
Ben hastayım, hasta. Ah.
Gözüme girdi.
Oy. Kızım, kızım. Çok istiyor video çekmeyi size ben
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz anneanne.
Melek teyzemin oradan çıktık. Tanem Serra'da oyuncak görmüş. Onu istedi. Bir tane ben aldım. Bir tane de abisi aldı. Şimdi geliyorlar. Abisi dayanamadı. Bir tane de ben alayım dedi. Farklı farklı. <laughs> Abine teşekkür et.
Teşekkürler.
Hadi kolay gelsin abi.
<laughs> Gösterirsin tanem. <laughs> Burada düğün var herhalde. Arkadaşlarımıza.
Ha, ha.
Hanım çocuğu alır gidiyor.
Ne?
Orada polis var.
Telefonumu al.
Tamam ben de.
Fotoğraf çekeceğim. Ekran görüntüsü al anne. Ekran görüntüsü.
Tamam dur çekeyim o zaman. Bekle. Evet şimdi aç bakayım, ben de merak ettim.
Anne dur, e, bu tam yanmıyor mu bu ışık?
Yok yok görünüyor hadi. Net görünüyor.
Şöyle. İstediğim şu.
Aa, o da mı farklı çıkıyor lavabo gibi?
Evet, bu da ay şey gibi özel.
Hmm.
Bak bu da özel. Bunu istiyorum. Bu ve bak şu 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 bir de bu.
Tamam hadi aç bakalım.
Aa, şöyle ciddi. Şöyle çekersem açılmıyor. Patlatayım mı? Patlamıyor. Şimdi patlatacağım. Evet, patlamadı. Şimdi burada kalsın, bunu da açalım.
Ama heyecan yaptım. Hadi biraz da. Biraz seri aç tamam.
Bunu istiyorum. Ve bu. Bu tam önemli değil. Abi.
Tamam hadi aç.
Bunu da buradan açıyoruz.
Aç bakalım.
Ne aldın gene? Ne aldın?
Aç hadi.
He?
<laughs>
Ne aldın gene?
Böyle bir şey aldım.
Ne aldın?
Dayanamadım, sen de ben aldım.
Kim aldı? Sen mi abim mi?
Abin aldı ya. Bir tanesini.
Ne ne?
Şunlar nasıl diyebilirim?
Ne ne?
Serra'da varmış şundan.
Ne yok?
Bundan.
Şu, şundan varmış.
Ne yok? Ne yeniyor?
Labubu, labubu gibi, labubu gibi.
Stil.
Yiyor, yeniyor mu?
<laughs> Yeniliyor.
Yok.
Türkçe adı da küçük şeytan.
İstemediğinden mi çıktı? Bakayım. Ay çok tatlı.
Ama istediğimden değil.
Hangisiydi?
E tanem istediğinden ne de zaten burada var ya.
Oo.
Aha.
Bak ben şunlardan istedim.
Ya ne olacaksın sen böyle ya? Sen böyle ne olacaksın?
Bunun şeyi de vardı, tasması. Ha. <laughs>
Tamam, diğerini de aç. Diğerini de çok merak ettim.
Herif elmas dağ bir tepeye çık.
Takarız.
Bak taşlara bakın. Taşları nasıl?
<laughs>
Hayır.
Hani onun kolası? <laughs> Ha orada mı? Aa evet. Kolayı elle mi tutturacağız?
Anne bu ne? Beyaz olması lazım.
Aa farklı çıktı demek ki seninki.
Dolandırıldım, götürüyorum.
Yok yok tamam, kolası var ama.
Götürüyorum. Hayır anne.
Kolayı bakalım tutturabilecek miyiz?
Hayır ne alaka, bak böyle çıkması lazım.
Aşkım demek ki öyleymiş. Ne yapacağız?
Götüreceğim.
Daha olmaz mı? Açtın mı çünkü?
Hayır bir göstereceğim.
Kola nereye takılıyor?
Kopmuş.
Bakalım ver.
Az götüreceğim.
Dur bekle, tamam bir bakalım.
Anne bu ne ya?
Vardır bir şeyi.
Az götüreceğim.
Kola yapışıyor herhalde buna.
Yok götüreceğim. Bu renk değildi. Bu renk.
Şimdi yapıştırıyoruz. <laughs> Az tipe bak.
Bak.
Bak buradaki bile, bile beyaz.
Bakayım.
Bak anne.
Hı.
Anne. Bak buradaki bile beyaz.
Ben burada vedamı edeyim. Bizi desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.